Kocaeli Üniversitesi Radyosu Radyo Ki'nin haber programı Güne Bakış'ın konuğu, Kocaeli Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Emrah Özkul oldu.
Turizm müthiş bir alan.
Profesör Doktor Emrah Özkul, Turizm Fakültesine dair merak edilen soruları yanıtladı. Öncelikle fakülte hakkında genel bilgiler veren Profesör Doktor Özkul, şu anda 550 öğrencinin eğitim gördüğünü ifade etti.
Şimdi Turizm Fakültesi'nin öncesi Derbent Turizm İşletmeci ve Otelcilik Yüksekokulu uzun yıllar bu şekilde anılıyor. 2019 yılında şartları sağlayarak bizler Turizm İşletmeciliği bölümümüzle birlikte Turizm Fakültesine dönüşüyoruz. Öncesinde bir konaklama işletmeciliği bölümümüz vardı. O yüksekokulda kaldı ve şu anda Turizm İşletmeciliği bölümüne dönüştü. Bununla birlikte yine yüksekokuldayken daha önce açtığımız gastronomi mutfak sanatları bölümümüz vardı. O da fakültede aynı şekilde yerleşti. Şu anda hali hazırda iki bölümümüz var. Ancak bununla birlikte organik yapısı şeklinde fakültelerin turizm rehberliği ve rekreasyon yönetimi adı altında iki bölüm daha var. Bunlar şu anda bizde aktif değil. Aktif edilmesi için, özellikle rehberlik bölümümüzün aktif edilmesi için çabalıyoruz. Mevcutta iki bölümümüz var. Bu bölümdeki öğrenci sayılarına bakıldığında yaklaşık 250 öğrencimiz turizm işletmeciliğinde, gastronomi mutfak sanatlarında da 300 öğrencimiz var. Toplam 550 öğrencimiz de öğrenime devam ediyoruz.
Aynı zamanda çok etkin bir fakülte olduklarını da dile getiren Profesör Doktor Özkul, fakültenin ve kampüsün olanaklarından bahsetti.
Öğrencilerimiz geldiği zaman Derbent diye bir yer. Neden buraya geldik diyorlar. Umuttepe'de neden değiliz diyorlar. Ben her defasında aynı şeyi söylüyorum. Harika bir tabiat, yemyeşil bir alan, çok büyük bir yerdeyiz aslında. 4500 metrekare bizim bulunduğumuz yer, binamız ama normal çerçeve, yani alan anlamında düşündüğümüzde 18.000 metrekare. Bunun dışında da bilmiyorum hiç geldiniz mi? Kartepe Park Oteli'nde yer aldığı büyük bir alandayız. Öğrencilerimiz her türlü sosyal aktiviteleri aslında kendileri istedikten sonra yapabilirler. İki tane basket sahamız, bir voleybol sahamız var dışarıda. Bunlarla ilgili de düzenlemelere devam ediyoruz. Oraları yenileme çalışmalarımız devam ediyor.
Fakültenin uygulama alanları hakkında konuşan Profesör Doktor Emrah Özkul, yeni projeler üzerinde çalıştıklarını dile getirdi.
Mutfağımızı geliştirmeye çalışıyoruz şu anda. 12 istasyonumuz var öğrencilerin çalışabileceği. 24 öğrenci aynı anda orada işte yemek yapıyor, hocalarıyla hareket ediyor. Bir hocamızın da istasyonu var. Fakat yeni projelerimizde buraları geliştirmek, daha büyük bir mutfak yapmak, Bundan sonraki kısımda da farklı hedeflere ulaşma gayemizdeyiz.
Fakültenin uluslararası proje ve anlaşmalarından bahseden Profesör Doktor Özkul, öğrencilere yönelik etkinlikler hakkında da bilgi verdi.
Şu anda mevcuttaki araştırma görevlilerimizi arkadaşlarımızla birlikte oturduk. Tüm üniversitenin listelerini çıkardık. Onlara e-postalar attık. 8 anlaşma daha yaptık şu anda. 5 öğrencimiz yurt dışına gitti. Şu anda da gitmeye devam ediyor.
Profesör Doktor Özkul, mezun olan öğrencinin iş olanaklarına da değindi.
Bizim o mezun olduğumuz yıllarda biz hep şöyle zannediyorduk. Biz otel işletmeciliğinde çalışacağız, otel işletmelerinde. Başka çalışma alanımız yok. Şimdi otelde çalışabilirsiniz.
Evet.
Seyahat alanında çalışabilirsiniz.
Sağlık sektöründe.
Sağlık sektöründe çalışabilirsiniz. Onun dışında gastronomi mutfak sanatları ile ilgili inanılmaz uçan şefler var şu anda. Çok tartıştığımız, konuştuğumuz.
Kesinlikle.
Bugün öğrencilerime bakıyorum, girişimci olmuşlar.
Son olarak Turizm Fakültesi öğrencisinin nasıl becerilere sahip olması gerektiğine değinen Profesör Doktor Emrah Özkul, sabırlı olmanın önemine vurgu yaptı.
Bir kere sabır. Sabır bu işin yani olmazsa olmazı, yıllarca çalıştım.
Evet.
Her türlü insan var. Avantajımız şu, en mutlu zamanlarındalar, tatildeler.
Evet.
Hastane otelleri de var bu arada. Bunlar da arttı. Yani orada da farklı şeyler yapıyorsunuz. Ancak sabretmek gerekiyor. İkincisi, hedefe odaklanacak öğrenci ve bu hedefe odaklanırken ne zaman hangi alanı değiştireceğini bilecek. Hep aynı alanda kalmayacak. Üçüncüsü iletişim. İletişim o kadar önemli ki yani orada verdiğiniz temas, sıcaklık, sempatiklik, geri bildirim, oradan sonraki iletişimi devam ettirme becerisi o artık kişiye kalmış.